Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu atmak istiyorum. Ee, kendi çapımda bir tavuk kümesi kurdum. İlk önce elli tane ufak tavuk aldım. Sonra <laughs> yumurta yapmaya başladılar. Birisi sat dedi. Satmak zorunda kaldım. Sattım. Uygun da verdim aslında. Keşke satmasaydım. Pişman da oldum. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi e, otuz beş tane Ataks cinsi tavuğum var. Şimdi <coughs> Ataks cinsi tavuklarımı göstermek istiyorum. Onun dışında sonradan elli tane daha şey aldım. Ee, ufak tavuk aldım, yumurtalık. <coughs> Hem etlik hem yumurtalık, onlar karışık da. Hem onları ve onların kümesini göstermek istiyorum. Ayrıyetten cins tavuklarım da var. Onları da göstereceğim. Kameram için kusura bakmayın. Sonrasında onun için de ayar çekeceğiz inşallah. Şimdi bunlar cins aldığım yavru civcivler. Ee, hemen hemen taneleri iki yüz elli liraydı o zaman aldığımda. Şu an bu fiyata vermezler böyle. Ben bir aydır bunlara bakıyorum ama bunlara bakmak çok zahmetli. Çünkü sürekli öldüler. Yani bir üç beş tanesi öldü. Çok geç büyüdüler. Şu an baktığım yerde çok kötü bunlar için ama başka yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü kedi kapar diye de korkuyorum. Buradan da dışarı çıkartamıyorum. Bunlara da bulgur veriyorum, ara sıra yiyorlar. Önceden mısır kırığı veriyorduk. Şu an o bitti, bayram dolayısıyla alamadım. Bunlar da yavaş yavaş büyümeye başlıyor ama bunlar etlik olduğu için hızlı büyüyor zaten. Şöyle hava da güzel aslında. Bunları biraz dışarı salalım. Bunların altlarına ot atmıştım. Ot kurumaya başladı. Hadi çıkın arkadaşlar. Çıkın çıkın çıkın. Bunları yeni aldım. Bunların kümesi bu şekilde. Daha bu kümese Allah nasip ederse hindi de atmayı düşünüyorum. Şimdi bunların bu arada sularına haftada bir, e, şu an ben yapmadım, yapacağım aklımda. Haftada bir soğan, sarımsak ve pul biber de atabilirsiniz. Soğan, sarımsak da yapabilirsiniz. beş litrelik bir su bidonuna iki soğan, iki sarımsak, üç soğan, üç sarımsak yaparak çok güzel bir verim alabilirsiniz. Şöyle etraf bu, etraf bu şekilde. Ben çok yem vermeyi sevmiyorum. Ara sıra ekmek de veriyorum. Ha tabii günlük buğday da veriyorum. Vermiyor değilim, o kadar da değil. Ama daha çok yayılmalarını istiyorum. Buradan böcek yiyorlar. İşte ne bileyim ot yiyorlar. Zaten bu sene burada hiç ot bırakmadılar. Şimdi horozlarımız bunlar iyi. Bugün bir tanesini keseceğiz. Kazlarımız da var. Kazları da göstereceğim size. Arkadaşlar böyle biraz ateş yakabiliyorsanız yakın, tavuklar gelip bu külün içine giriyor. Kendilerini temizliyor. Bitlerinden arınıyor. Bu şekilde. İşte bunları almıştım iki üç ay önce. Şu an gayet iyi büyüdüler ve yumurta da yapıyorlar. Kuluçkaya yatan tavuğum hiç olmadı. Bu sene yatmalarını isterdim ama.
Bazıları da şurada yayılıyor. Keşke satmasaydım. elli taneydi, otuz beş taneye düşürdük. Şimdi size ufaktan tavuklarımız nasıl yumurta yapar, neden yumurta yapmaz, yumurta yapmaları için ne yapabilir, bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi kümesimize geçelim. Bunlar ana tavuklarımın olduğu kümes. Burada <coughs> otuz beş kırk tane tavuk kalıyor. Ee, toplam kırk kırk beş adet tavuk ve horoz var. on tane de horozum var. sekiz dokuz tane hatta. Şimdi arkadaşlar follukları, yumurtalıkları böyle yaptım. Sağa sola her yeri kapalı olması lazım ki dışarıdan kimse görmesin, rahatsız etmesin. Niye diyeceksiniz? Sürekli gelip tavuklar yumurta yapmış mı, yapmamış mı diye bakarsanız, tavukları rahatsız ederseniz yumurta yapmazlar. Bunlar çok önemli detay, dikkat etmemiz lazım. Yumurta yemi verebiliriz tavuklara yumurta yapmaları için. Aa, yarım saat önce iki üç tanesi burada yumurta yapıyordu. Video çekmek istemedim çünkü rahatsız olurlarsa başka yere yumurta yaparlar. Ondan da biraz korktum. Bu kümesim bu şekilde. Kümesim iyi, sadece şu alttaki çeltik kabukları kurudu. Yani bayağı da bir katman haline geldi. Bunları bir şey yapmam lazım. Değiştirmem lazım. Tekrar kümesi temizleyip bunlara da bir el atacağım. Evet. <coughs> Biraz tavuklarımıza yem verelim. Siz de görün istedim. Günlük yaklaşık beş kilo on kilo arasında buğday veriyorum. Yavrularım buğday daha yemiyor. Onlara mısır kırığı vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar tavuklarınızın da sağlıklı olmasını istiyorsanız yapmanız gereken tek şey soğan, sarımsak, beş litre su. Soğan, sarımsağı alın, parçalayın. beş litre suyla karıştırın, iyice çalkalayın, bir hafta orada tutun. Zaten çok güzel bir sonuç almaya başlayacaksınız. Bugünlük bizden bu kadar. Kümesimi, tavuklarımı tanıtmak istedim.